Özellikle belli bir yaştan sonra, birçok erkeğin ortak sorunu haline dönüşen iktidarsızlık, halk dilinde cinsel güçsüzlük ve kuşun ötmemesi olarak bilinir. Cinsel performans arttırıcı besinleri anlatacağımız bu video, hem kadınlar hem de erkekler içindir. Çoğu evlilikte sorun haline dönüşen bu durumdan, kolayca kurtulabilirsiniz. Birçok kişinin sorunu olmasına rağmen, birkaç basit yeme alışkanlığı ile çözülebilir. Özellikle yeme alışkanlıklarını değiştirerek kuşunuzu öttürebilirsiniz. Çok bilindik ve ulaşılması kolay besinler ile başlayalım. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Birinci besin, Antep fıstığı. Hepimizin bildiği Antep fıstığı, cinsel gücü arttırmada oldukça faydalıdır. Antep fıstığını sevmeyen yoktur neredeyse. Sert ve kabuklu yemişlerden olan Antep fıstığının içerisinde, protein ve lif bulunmakta. Kan basıncını düşürme etkisinin yanı sıra, içerisinde sağlıklı yağ bulundurur. Kalp sağlığına da iyi gelen Antep fıstığı, cinsel gücün arttırılmasında çok etkindir. Çoğu kişi bilmez ancak, erkeklerde cinsel gücü arttırarak cinsinizin de artmasını sağlar. Yapılan bir çalışmada, 3 hafta boyunca, günde 100 gram Antep fıstığı tüketen erkeklerin, cinsel organlarının kan akışında artış olduğu görülmüş. Bu da elbette cinsel gücün artmasına sebep oluyor. Cinsel gücü arttıran ikinci besin, çikolata. Neredeyse herkesin ortak tutkusu olan çikolata, herkes tarafından sevilir. Ben sevmiyorum diyen varsa bile, bu videodan sonra kesin sevecektir. Çikolatanın içindeki kakao, afrodizyak etkisi gösteriyor. Üstelik içerdiği serotonin ile, mutlu hissetmemizi sağlar. Yine yapılan bir araştırmada, günlük olarak 90 gram çikolata tüketen bireylerin, daha güçlü orgazm ve sertleşme yaşadığı bildirilmiş. Özellikle %70 ve üzerinde kakao içeren çikolata tükettiğinizde, cinsel performansınızı iyi şekilde arttıracaktır. Cinsel güç arttıran bir diğer besin, balık. Balık, içinde bulunan omega 3 ve dopamin sayesinde, cinsel performans arttırıcı bir besindir. Cinsel gücü ve isteği arttırmak için, dopamin içeren besinler tüketilmeli. Balık da bu konuda, dopamin içermesiyle çok iyi bir kaynaktır. Sağlık için, haftada en az 2 sefer balık tüketilmesi önerilir. Cinsel gücünüzü ve isteğinizi arttırmak için, her gün balık yiyebilirsiniz. Kuşunuzu öttürecek diğer bir besin ise, safrandır. Asya'ya özgü olan safranı duymayan yoktur. Özellikle son zamanlarda yüksek fiyatıyla gündemde. Safran, genellikle ruh halinizi iyileştirmeye yönelik kullanılan bir baharattır. Son zamanlarda yapılan araştırmalarla, çok iyi derecede afrodizyak etki gösterdiği görülmüştür.
Cinsel performans arttırmak isteyenler, sıklıkla tercih etmektedir. 4 hafta boyunca, günde sadece 30 mg safran verilen erkeklerde, cinsel fonksiyonlarında gözle görülür bir iyileşme kaydedilmiş. Kadınlarda ise, daha yüksek düzeyde uyarılma yaşadığı bildirilmiş. Özellikle bu saydığımız 4 besin, her yerde bulabileceğiniz besinlerdir. Cinsel performans adına etkileri de çok iyidir. Gelelim, pek bilinmedik, ancak afrodizyak etkisiyle sizi tavana çıkartacak, kuşunuzu bülbüle çevirecek, oldukça etkili besinlere. Ginkgo biloba, aynı ismi taşıyan ağaçtan elde edilen bir besin takviyesidir. Geleneksel Çin tıbbında, cinsel istek arttırıcı olarak kullanılır. Kan damarlarını genişleterek, afrodizyak etki yaptığı bilinmekte. Özellikle yapılan bir çalışmada, antidepresan kaynaklı cinsel istek kaybını, %84 oranında azalttığı bildirilmiş. Ginkgo biloba'nın kan sulandırıcı etkisi olması sebebiyle, kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilere, pek tavsiye edilmez. Yine de kullanmak istiyorsanız, doktorunuza başvurun. Cinsel gücü ve isteği arttıran 6. besin. Kırmızı ginseng. Çin tıbbında, çok popüler olan ginsengi, bilmeyeniniz yoktur. Özellikle kırmızı ginsengi hepiniz duymuşsunuzdur. Hem düşük libido, yani cinsel isteksizlik, hem de cinsel fonksiyonların iyileştirilmesinde kullanılır. Hem kadınlarda, hem de erkeklerde etkili olan kırmızı ginseng, çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılır. Yapılan bir çalışmada, erkeklerde cinsel isteği ve cinsel gücü arttırmada, plasebo etkisi gösteren ilaçlara oranla, 2 kat daha etkili olduğu görülmüş. Ayrıca menopoz dönemindeki kadınlarda, cinsel isteği olumlu yönde etkileyebileceği söylenmiş. Cinsel gücünüzü arttıracak son besinimiz, maca bitkisi. Güney Amerika'da, doğurganlığı arttırmak için kullanılan, Peru kaynaklı bir bitkidir. Maca bitkisi, bilim dünyası tarafından desteklenen, kabul gören ve en popüler afrodizyak etkisi olan bitkilerin başında gelir. Yapılan çalışmalarda, maca bitkisinin, insanlarda libido arttırıcı etkisi gözlemlenmiş. Ülkemizde çok fazla bilinmese de, kullanıldığında etkisi görülecektir. Sıra geldi sizler tarafından iyi bilinen ve çokça tüketilen, her yerde kolaylıkla bulabileceğiniz, sultanların besini olarak bilinen, mesir macununa. Mesir macununu hazırlayan kişiye göre değişse de, içerisinde 40'tan fazla baharat karışımından hazırlanan şifa macunu olarak bilinir. Manisa Bimarhanesi'nin, başhekimi olarak bilinen, Merkez Efendi Hazretleri tarafından, yaklaşık 45 kadar baharatın hazırlanmasıyla yapılır.
Bu macun, hastalara ilaç olarak verilirdi. Yaklaşık 500 yıldır, 15 Nisan'da festivali yapılan bu karışım, Manisa Sultan Camii minarelerinden ücretsiz olarak dağıtılır. Macunun içinde bulunan baharatların hepsi ayrı ayrı faydalıdır ve bir araya geldiklerinde combo yaparlar. Yani, çok daha fazla etki gösterirler. En çok bilinen etki ise, doğal olarak baharatların karışımından hazırlandığı için verdiği enerji, güç ve kuvvettir. İnsana verdiği bu enerji ve güç ile, cinsel performansın artmasında ve cinsel isteksizliğin ortadan kaldırılmasında büyük rol oynar. Cinsel gücünü arttırmak isteyenlerin bir numaralı tercihidir. Mesir macununun cinsel gücü arttırması ile ilgili hiçbir çalışma yapılmamış. Ancak çok fazla tercih edilmesi macunun gösterdiği etkinin fazla olduğunu anlatıyor. Mesir macununun içerisinde kullanılan baharatlar ise şöyledir. Zencefil, zulumba, krem tartar, kişniş, kebabiye, havlican, Hindistan cevizi, anason, yeni bahar, çam sakızı, tarçın, çöpçini, hardal, karanfil, çivit, meyanbalı, tiryak, sarıhelile, raziyane, kimyon, zerdeçal, tarçın çiçeği, karabiber, çörek otu, limon tuzu, kakule, şamlı, vanilya, şeker, günbağlı, Hindistan çiçeği, limon kabuğu, galanda, tekemercini tohumu, portakal kabuğu baharatları bulunur. Saydığımız bu besinler, cinsel gücünüzü ve performansınızı arttırmanın yanında, cinsel isteğinizi de arttıracaktır. Açık söylemek gerekirse, ötmeyen kuşları öttürecektir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.